Herkese merhaba. Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk beş dönemi boyunca yürüttüğü dış politika, ihtiyatlı, gerçekçi ve genel olarak statükonun ve bin dokuz yüz yirmi üçte güçlükle kazanılmış zaferin korunmasını amaçlayan bir siyaset olarak nitelendirilebilir. Lozan Antlaşması'nda bir takım sorunlar halledilmemişti. Bunların ön-, en önemlisi İngiltere ile Musul sorunuydu. Musul bin dokuz yüz on sekiz ateşkesinden sonra işgal edilmişti ve bu önemli petrol kenti Türk misak-ı millisi içindeydi. Musul'un geleceğinin Milletler Cemiyeti tarafından kararla bağlanmasına karar verilmişti ve Musul'un Irak'a dahil olmasına karar verildi. Karşılığında Türkiye'ye petrol gelirinin yüzde onunun yirmi beş yıllığına verilmesine karar verilmişti ama daha sonra yedi yüz bin sterlin karşılığı bu haktan feragat edilecekti. Türkiye bin dokuz yüz yirmi sekizde İtalya ile bir saldırmazlık anlaşması imzaladı. bin dokuz yüz otuzda Yunanistan ile dostluk anlaşması, bin dokuz yüz otuz dörtte Yunanistan, Yugoslavya, Romanya ve Türkiye birlikte Balkan Paktı'nı, bin dokuz yüz otuz yedide de Türkiye, Irak, İran ve Afganistan ile Sadabat Paktı'nı imzalamıştı. Sovyetler Birliği ile bin dokuz yüz otuz beşte on yıllık dostluk anlaşması imzalanmıştı. Türkiye bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne katıldı. Hitler Almanyası ile ilişkiler sürse de daha çok İtalya'nın yayılmacılığından endişe duyularak İngiltere ve Fransa'ya yakınlaşılmıştı. Gerginleşen uluslararası durum nedeniyle Boğazların statüsünün tartışılması için taraf devletlere nota verildi. Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye Boğazlar üzerindeki ta-, tam egemenliğini kazandı. Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. bin dokuz yüz otuzlarda Türkiye ile Fransa arasında İskenderun sancağı meselesi vardı. Türk milliyetçileri içinde Antakya ve İskenderun kentlerinin yer aldığı bu bölgeye Hititlerin ülkesi anlamına gelen Hatay ismini vermişlerdi. Eylül bin dokuz yüz otuz altıda Fransa Suriye'ye bağımsızlık vereceğini ilan etti ve Hatay'da Suriye'nin içinde kalıyordu. Türk topluluğunun itirazı üzerine bölgeye gelen Milletler Cemiyeti heyeti, Türklerin çoğunlukta olduğuna karar vererek dış işlerine Suriye'ye bağlı bir özerk bölge kurulmasına onay verdi. Nisan bin dokuz yüz otuz sekizde seçimler oldu ama ayaklanmalar nedeniyle iptal edildi. Temmuz ayında bir daha seçimler tekrarlandı ve kırk milletvekilinden yirmi ikisi Türklerin oldu. Fransa, Türkiye'ye İkinci Dünya Savaşı çıkmak üzere olduğu için karşı gelemiyordu. Bu yüzden de yeni meclis ilk toplantısında bağımsız Hatay Cumhuriyeti'ni ilan etti. Meclis bir yıl kadar sonra yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda bugün bile bu bölgeyi haritalarında Suriye'ye ait gösteren Suriyelileri çok kızdıracak bir kararla Türkiye ile birleştiğini ilan etti. bin dokuz yüz otuzların sonlarında Türkiye'nin endişesi İtalyan saldırısıydı. Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda İtalya'nın Arnavutluğu işgali bu endişeyi arttırmıştı. Türkiye, Fransa ve İngiltere ile bir işbirliği anlaşması görüşmeleri yapmaya başlamıştı. Türkiye'ye askeri ve mali yardım yapılması görüşülüyordu ve Türk hükümeti Sovyetlerin de bu işbirliğine dahil edilmesini istiyordu.
Hitler Almanyası ile Stalin'in Doğu Avrupa'yı bölüştükleri Molotov-Ribbentrop Paktı yapması Ankara'ya şok etkisi yarattı. Fransa ve İngiltere şimdi Türkiye'nin desteğini daha çok istiyorlardı ve on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda İngiliz-Fransız-Türk karşılıklı yardım anlaşması imzalandı. Askeri tesisatın satın alınması için on altı milyon sterlin altın ve yirmi beş milyon sterlin kredi verilmişti. Türkiye kendisini Sovyetlere karşı savaşa sokacak bir yükümlülükten muaftı. Anlaşma, Avrupalı bir devleti Akdeniz'de savaşa yol açan bir saldırısı halinde Türkiye'nin etkin işbirliği yapmasını şart koşuyordu. Bu İtalyanlara yönelik bir maddeydi. İtalya'nın Haziran bin dokuz yüz kırkta Fransa ve İngiltere savaş ilan etmesiyle anlaşmada öngörülmüş olan casus foederis, yani bir anlaşmadaki koşulların kapsadığı olay gerçekleşmiş oldu. Ne var ki Fransa'nın işgal edilmesinden dolayı güç dengesi değiştirmişti ve Türkiye şu anda var gücüyle savaşın dışında kalmaya çalışıyordu. İngilizler ise Türkiye'yi değerli bir insan gücü olarak kaynak görüyordu ve baskılarına devam ediyordu. Yunanistan'ın Almanlarca işgali ve Bulgaristan'ın Almanya'nın yanına savaşa katılmasıyla savaş Türk sınırına dayanmıştı. Almanların Sovyetlere saldırması üzerine Haziran bin dokuz yüz kırk birde Türkiye ve Almanya bir dostluk anlaşması yaptılar. Almanlar, Almanların Stalingrad yenilgisinden sonra müttefiklerin baskısı arttı ama halen Türkiye karşı bir saldırıya korumasızdı. Türkiye'yi müttefik askerleri ve uçakları için bir ileri üs olarak görmeye başlamışlardı. Ancak Almanlar tek bir uçağın bile inmesinin savaş nedeni olacağı tehdidinde bulunuyordu. Ocak bin dokuz yüz kırk üçte uçaklar için hazırlık yapılmasına karar verildiyse de inşaatlar kasten yavaşlatılıyordu. bin dokuz yüz kırk üç Kahire Konferansı'nda baskılar arttı. Türkiye savaş dışı kalmaya devam ederse yeni dünya düzeninden dışlanacağı ve Stalin'in istekleriyle tek başına kalacağı tehdidinde bulunmuşlardı. İnönü, Türkiye'nin savaşa gireceğini ama öncelikle Balkanların Alman işgalinden kurtarılması için bir harekat planı istedi. Bu akıllı bir taktikti. Aralarında Balkanlar için bir anlaşmazlık vardı. Stalin, Balkanları tek başına kurtarmak istiyor, Amerika'da Sovyetlerden yanaydı. Türkiye'nin dahil olmaması Stalin'in Yalta Konferansı'nda Boğaz'a yönelik isteklerine sıcak bakmalarına yol açmıştı. Türkiye, Birleşmiş Milletler kurucu üyeliğine hak kazanmak için göstermelik bir savaş ilan etti. Türk basını tüm bir süreç boyunca kontrol altında tutulmuştu. Almanların Sovyetleri yeneceği görüldüğünde Pantürkçü yayınlar artmıştı ama Almanların yenilmesiyle hemen bu yayınlar durduruldu. Türkiye'nin savaş dışında kalması dürüstlükten uzak görülmüştü ve uluslararası itibarı zedelenmişti. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın kendisini Almanlara bir kukla gibi kullandırması ve bunun ülkeye getirdiği felaketler halen ülkenin siyasetçilerin hafızasında berrak bir anı olarak yaşıyordu. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonraki birkaç yıl içerisinde Türkiye'nin siyasal sistemi, ekonomik siyaseti ve dış ilişkileri esaslı bir değişime uğradı.
Savaş bittiğinde halk özellikle ekonomik zorluklar nedeniyle hükümetten nefret eder hale gelmişti. Zaten kırsal kesimin durumu hiç düzelmemişti. Elektrik şebekesine bağlanan toplam köy sayısı bin dokuz yüz elli üçte sadece ondu. kırk bin köyün on adedi. Daha çok şehirler gelişmişti. Gerçi şehirlerde de elektrikler sık sık gidiyordu. Devlet eskisinden daha hissedilir ve etkiliydi. Jandarma ve vergi tahsildarları her yerdeydi. Sanayi işçileri halen küçük bir azınlıktı. yirmi milyon nüfusun sadece üç yüz otuz bini. İnönü gerilimlerin farkındaydı ve bir miktar siyasal liberalleşmeye müsaade etme kararı aldı. İçerideki gelişmeler dışında demokratikleşme yönünde dış baskılar da önemli bir etken olmuştu. Amerika'nın savaşın kazananı olması demokrasinin zaferi demekti ve Amerika yeni dünya düzenini kuruyordu. Sovyetlerle iyi ilişkiler olmuştu ama bin dokuz yüz otuz beşte imzalanan on yıllık dostluk anlaşması bin dokuz yüz kırk beşte yenileneceği zaman Sovyetler tarafından yenilenmedi. Aksine Sovyetler Kars Ardahan'ın geri verilmesini ve Boğazlar'da ortak Rus-Türk savunma gücü talep ediyordu. Üstelik Amerikalılar ve İngilizler Sovyet isteklerine karşı ses çıkarmıyordu. Gene de Sovyetlerin Doğu Avrupa ve Almanya'da Amerikan çıkarlarına aykırı hareket etmeye başlaması Soğuk Savaş'ın ilk adımlarıydı ve Amerika, Türkiye'nin önemli olduğunu düşünmeye başladı ve Sovyet istekleri Ağustos bin dokuz yüz kırk altıda resmen Türkiye'ye iletildiğinde Amerika'nın desteğiyle Türkiye tarafından reddedildi. on iki Mart bin dokuz yüz kırk yedide Truman doktrini ile komünizme savaş ilan ediliyordu ve Türkiye Amerika'nın koruması altındaydı. Amerika ise Türkiye'den demokratik bir sistem kurmasını bekliyordu ve çok partili sisteme geçiş Amerikan desteği için zorunlu hale gelmişti. İlk parti beş Eylül bin dokuz yüz kırk beşte iş adamı Nuri Demirağ tarafından Milli Kalkınma Partisi ile kuruldu. Pek sesini duyuramadı ve destek bulamadı. Esas önemli gelişme İnönü'nün küçük çiftçileri toprak sahibi yapmak için istediği çiftçiyi topraklandırma kanunuydu. beş yüz dönümün üstünde toprağı olanlardan bu rakamın üstü istimlak edilecek ve küçük çiftçilere dağıtılacaktı. yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beşte C H P milletvekillerinden kendisi de Aydınlı bir toprak sahibi olan Adnan Menderes, Celal Bayar, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü dörtlü, dörtlü takrir dedikleri bir önerge verdiler. Önergeleri reddedildi ama gazete yazılarıyla muhalefete başladılar. Bunun üzerine C H P'den ihraç edildiler. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti resmen kuruldu. Seçimler bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz kırk altıya alındı. Bu yüzden sadece dört yüz altmış beş sandalyenin altmış ikisini kazandılar. Partinin kıyasıya eleştirileri ve halktan gör-, gördüğü destek büyüyordu. Ama gene de hem iç hem de özellikle dış ilişkilerdeki gelişmeler, Soğuk Savaş'ın başlamış olması bu partiye baskı hatta kapatma yapılmasına engel oluyordu. Temmuz bin dokuz yüz kırk yedide C H P, Temmuz Beyannamesi adlı bir bildiriyle muhalefeti meşrulaştırılıyor, devletin tarafsız olmasını savunuyordu. C H P aynı sene çiftçi topraklandırma kanunu geri çekti ve serbest girişime destek sözü verdi. Ayrıca okullarda din eğitimi konuldu ve köy, köy enstitülerini komünist ajitasyon merkezi olduğu eleştirilerinden dolayı sadece öğretmen okuluna çevirdi.
Demokrat Parti içinde bir kısım milletvekilleri D P'yi yumuşak bulduğu için ayrıldılar ve Genelkurmay Başkanlığından azledildiği için İnönü'ye kızgın olan Fevzi Çakmak ile birlikte Millet Partisi'ni kurdular. Seçim yasası da muhalefetin isteğine uygun hale getirildi ve seçimlerin denetimi yargıya bırakıldı. bin dokuz yüz kırk yedi yılı hem siyasal reform hem de ekonomik reformlar açısından önemliydi. bin dokuz yüz kırk altıda yayınlanan yedi Eylül kararları daha liberal bir ekonomi hedefliyordu. bin dokuz yüz kırk altıda ilan edilen yeni beş yıllık kalkınma planı bin dokuz yüz kırk yedide iptal edildi. İstanbul İş Adamları'nın kurduğu İstanbul Tüccar Derneği ve Demokrat Parti isteklerini yansıtan yeni Türk Kalkınma Planı benimsendi. Serbest girişim, tarımın, tarıma dayalı sanayinin demir yolları yerine karayollarına yatırım sözü verilmişti. Kasım bin dokuz yüz kırk yedide bu planın kabul edilmesiyle C H P ile D P ekonomik siyasetleri aynı olmuştu. bin dokuz yüz kırk sekizde İstanbul'da ikinci İktisat Kongresi düzenlendi. Amerikan inceleme heyetleri Amerikan yardımının aynen bin dokuz yüz kırk yedide kabul edilen kalkınma planına göre verilmesini açıklamıştı. Ama özellikle tarım makinelerinin ithalatıyla ekonomi büyümeye başladıysa da cari açık verilmeye başlandı. Halen sendika ve grev hakkı verilmemişti. Çok partili sisteme geçiş ve liberal politikalar görüldüğü üzere C H P hükümeti döneminde başlamıştı. Bu geçiş dönemi Mayıs bin dokuz yüz ellide adil bir seçimle tamamlandı. Yeter, söz milletin sloganıyla Demokrat Parti C H P'nin yüzde kırk oyuna karşı yüzde elli üç oy almış, C H P altmış dokuz sandalye, D P dört yüz sekiz sandalye ile tek başına iktidar olmuştu. C H P batıda tek bir şehir bile kazanamamıştı. Sadece doğuda C H P'ye bağlı aşiret reisleri ve eşraftan bir dolayı birkaç şehir kazanmıştı. Ordu içindeki bazı unsurlar İnönü'ye isterse darbe ile başa gelebileceğini teklif ettiği biliniyor ama İsmet İnönü büyük bir olgunlukla on dört yıllık başbakanlık ve on iki yıllık cumhurbaşkanlığı görevlerinden ayrılıyor ve muhalefet lideri oluyordu. Her ne kadar Türkiye'nin beş sene içerisinde çok partili demokrasiye geçişi gibi görünse de aslında demokrasi deneyimi Osmanlı deneyim, deneyimine dayanır. bin sekiz yüz yetmiş altıdan bu yana meşrutiyet deneyimine, bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on üç yılları arası ve bin dokuz yüz yirmi üç yirmi beş yılları arası ve bin dokuz yüz otuzda kısa süreli çok partili demokrasi mirasına sahipti. Demokrasi derine kök salmamış olsa da kolayca sınırlanıp engellese de en başından inşa edilmesini gerektirmeyecek kadar mevcuttu. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde huzursuz bir demokrasi üçüncü kısım başlığı altında Demokrat Parti iktidarını inceleyeceğiz. Bizi dinlemeye devam edin.